Nereye gidiyoruz?
Bahçeye.
Ne yapacağız?
Bahçede video çekeceğiz.
Kimi?
Ha?
Kimi çekeceğiz?
Köpekleri.
Hangi köpekleri?
Küçük, büyük.
Bu portakalımız.
Hayır anne, küçük portakal.
Bu portakal işte.
Hayır, öbürsü portakal havlıyor. Bu bana havlıyor. Sana havlamıyor.
Ay, düşüyordu telefon.
Öbürsü portakal. Bunun adı
Aa, bu da portakalın yavrusu. <laughs> Kaçıyor bizden.
Ama portakalı yakalayalım, hızlanmıyor. Aa, ikisi oynuyor değil mi?
Kaçtılar mı? Bu da Molly'miz. Molly'nin yavrusu portakal. Geçen gün videosunu çektiğim, geçenlerde paylaştım. O tabi portakalın yavrusu. Anneanne, torun, 3 nesil buradalar. Şimdi gidiyoruz. Molly'nin yeni yavrularını çekeceğiz. Evet. Bizim kızımızın yeni yavruları var. Mişa kovalama. Ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun kızım? Kaç bakayım. Bize havlıyor otların içinden. Gördün mü sen? Gel. Gel Mişa. Dur Molly, dur. Dur Molly. Dur kızım, dur kızım. Dur, senin bebileri çekelim, dur. Kaç kızım, kaç.
Anne, orada değiller.
Neredeler? Nereye götürmüş bu gene yavrular? Buradalar işte.
Nerede?
Buradalar.
Nerede, görmüyorum.
Bak orada yatıyorlar bir sürü. Allah'ım ya Rabbim. Küçücük küçücükler bir sürüler.
Anne, ben de bakabilir miyim?
<laughs> Molly. Kaç kızım? Kaç kızım? Kaç, bunlar tavuklarımız. Cukcuklar. Ne yapıyorsun kız? Molly. Molly gel kızım. Gel kızım, gel. Mişa kovalama.
Ama cidden çok tatlışlar. Bir de fotoğrafı atmışlar. Tövbe yarabbim.
Nerede portakal?
Portakal aha orada.
Nerede?
Gel, kafasını göstereyim. Ben göstereyim. En son şurada bir delik vardı, gösterdi kafasını. Lan göster. Şimdi nerede bilmiyorum. Portakal.
Hızlanıyorsan çık. Bir şey yapmayacağız. Seveceğiz sadece.
Belki korkuyordur.
Hayır anne, o hızlanıyor. İnsanlara gene soğuk oldu. Ne oldu? Gel. Nerede? Burada. Gel gel. Gel gel, buradadır. Gel. Çatıya kapat. Hadi bu ne? Hadi bu ne? Anne. Ana anne bir şey vardı ama bana. Kim?
Hadi gidelim.